Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızın promosyonu konusunda şimdi sizlere detaylı açıklamalarda bulunacağız değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren son dakika gelişmesi yaşanıyor. Bankalar tarafından yapılan açıklamaya göre emekliler için güncellenen promosyon ödemelerinin tutarları belirlendi değerli izleyicilerimiz. iki bin on sekiz senesinde promosyon anlaşması yapan emekliler için yeni anlaşmanın zamanı geldi. Promosyon anlaşması sona eren emekliler yeni yapacakları anlaşma sonrasında promosyon ödemelerini cebine koyacak. Aynı zamanda diğer bankalara maaşını taşıyan emekliler ise yeni ödemelerini alabilecekler. En yüksek promosyon ödemesi veren bankalar ise sorgulanmaya devam ediyor. Çok değerli izleyicilerimiz. Peki hangi banka kaç T L emekli promosyonu ödüyor? Türkiye Ekonomi Bankası maaşı bin beş yüz liraya kadar olan emeklilere beş yüz lira. bin beş yüz iki bin beş yüz arası olanlara altı yüz yirmi beş lira. iki bin beş yüz T L üzeri olanlara ise yedi yüz elli T L promosyon alacak. iki adet otomatik ödeme talimatı verene promosyona ek olarak maaşa göre üç yüz, üç yüz yetmiş beş ve dört yüz T L ek ödeme yapacak değerli izleyicilerimiz. Yani örnek veriyorum, maaşı iki bin beş yüz lira alan bir, e, vata-, iki bin beş yüz T L ve üzeri alan bir emekli vatandaşımız Türkiye Ekonomi Bankası'ndan aldığında iki tane otomatik ödeme talimatı verdiğinde artı dört yüz lira daha ne yapacak? E, alacak e, değerli izleyicilerimiz. Akbank e, maaşı bin beş yüz liraya kadar olan emeklilere beş yüz lira, bin beş yüz iki bin beş yüz arası alanlara altı yüz yirmi beş lira, iki bin beş yüz lira ve üzeri alanlara yedi yüz elli T L promosyon verecek değerli izleyicilerimiz. Ee, İ N G Bank'a geçiyoruz. İ N G Bank e, maaşı bin beş yüz liraya kadar olanlara beş yüz, bin beş yüz iki bin beş yüz arasına altı yüz yirmi beş lira, iki bin beş yüz T L ve üzeri olanlara yedi yüz elli T L nakit promosyon ödemesi veriyor. Ancak ek kampanyalarla dikkat, ödeme iki bin beş yüz elli T L'ye kadar promosyon fırsatı sunuyor. Bu da değerli izleyicilerimiz, e, İ N G Bank'ın A T M kartıyla veya kredi kartıyla yedi yüz elli T L'lik her ay alışveriş yapıldığında, e, her ay elli T L'lik bir, e, ekstra ücret ödemesi yapıyor. üç yılla bunu çarptığınızda değerli izleyicilerimiz önemli bir gelir elde edilmiş oluyor. Yani bin sekiz yüz T L e, verilen promosyona eklendiğimizde de bu iki bin beş yüz elli T L'yi bulmuş oluyor. Denizbank aylık bin beş yüz T L altında maaş alanlara altı yüz yetmiş beş T L, bin beş yüz iki bin beş yüz arası alanlara sekiz yüz elli lira, iki bin beş yüz ve üzeri alanlara Denizbank bin T L ödeme yapıyor değerli izleyicilerimiz. Şekerbank üç yüz yetmiş beş ila dört yüz elli lira arasında ödeme yapıyor. Ancak iki otomatik ödeme talimatı verildiğinde yüz elli T L, müşteri yönlendirenlere de her yeni emekli için yüz elli T L olmak üzere toplam bin beş yüz T L veriyor. Böylece toplamda iki bin yüz T L'ye kadar promosyon verebiliyor.
Yapı Kredi'ye gelelim. Bir aylık net maaşları iki bin beş yüz lira ve üzerindeyse e, bin beş yüz T L, bin beş yüz iki bin beş yüz arasındaysa bin iki yüz elli lira, bin beş yüz T L'ye kadar olana ise bin T L nakit promosyon ödemesi yapıyor e, Yapı Kredi değerli izleyicilerimiz. Q N B Finans Bank maaşı bin beş yüz liraya kadar olanlara sekiz yüz elli, bin beş yüz iki bin beş yüz arası olanlara bin yüz, maaşı iki bin beş yüz ve üzeri olanlara bin üç yüz T L promosyon verecek. Fiba Banka maaşı bin beş yüz T L'ye kadar olan emekler beş yüz T L, bin beş yüz iki bin beş yüz T L arasında maaş alan emekler ise altı yüz yirmi beş lira, maaşı iki bin beş yüz liranın üzerinde olan emeklere ise yedi yüz elli T L promosyon alabilecek değerli izleyicilerimiz. Emekli promosyon miktarını yükselt-, yükseltmek mümkün mü? İlk kez iki bin on yedide hayata geçen promosyonda üç yıllık taahhüt süresi dolanlar ya da yeni emekli aylığı bağlananlar bankaya başvurusunu yapıp ödemesini alıyor. Banka promosyonları on iki milyon emekli için önemli. Bankalarda yaptıkları kampanyalarla emeklilerin dikkatini çekmeye çalışıyor. Otomatik ödeme talimatı vermek, emekli bir tanıdığını getirmek promosyonu arttırıyor. Promosyon tutarı ise emekli maaşına göre belirleniyor değerli izleyicilerimiz. Emekli maaşı bin beş yüz lira iki bin beş yüz lira arasında olanlara en az altı yüz yirmi beş, iki bin beş yüz liranın üstünde olanlara en az yedi yüz elli promosyon alabiliyor. Kampanyalarla bu tutar arttırılabiliyor değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.